Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle zerdeçal ve sarımsağın beş önemli detayını paylaşacağım ama esas vurgulamak istediğim şey bu faydaları değil, bunların kullanımı esnasında gerçekten bilmeniz gereken küçük detaylar. Yani işin sanat kısmı. Yani fayda kısmını her yerde duyabilirsiniz. Ancak uygularken dikkat etmeniz gereken ayrıntıları burada bulacaksınız arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, zerdeçal biyokimyada bizim enflamatuar sistemin regülasyon merkezinde etki eden neredeyse tüm interlökin ve sitokinler üzerinde etkili muhteşem bir besindir. Yani iddia edebilirim ki neredeyse çok az ilaç bu kadar etkilidir. Neden? Çünkü zerdeçal sadece kurkuminden ibaret değildir. Zerdeçal kurkumin kadar çok fazla inanılmaz etkili, güçlü antioksidanlar, biyoflavonoidler içeriyor ve bundaki etkilerini her biri çok önemli. Ben zerdeçal denince birçok arkadaşımızın gidip kurkumin tercih ettiğini, yani kurkumin tabletleri aldığını biliyorum. Ama şunu söyleyerek konuyu netleştirmek istiyorum. Kurkumin benim bakış açıma göre bir ilaçtır ve hekim kontrolünde kullanılmalıdır. Evet, bir gıda takviyesi olarak satılıyor olması o kadar güçlü bir etkiyi sizin yönetebileceğiniz cinsten değil arkadaşlar. Onu zamanı geldiğinde durdurmak, ne zaman durduracağını bilmek, ne zaman dozunu artıracağını bilmek inanılmaz bir sanatkarlık gerektiren konudur. Aslında burada biraz ona da değinmek istiyorum ama bilmenizi isterim ki bu kurkumin tabletleri zerdeçal değildir. Zerdeçalı nasıl kullanırsınız? Nasıl daha etkin hale getirirsiniz? Ne zaman etkin hale getirirsiniz? Gibi ayrıntıları sizlerle paylaşmak istiyorum. Zerdeçalı zeytinyağıyla bütünleştirdiğinizde, içine bir miktar karabiberle birleştirdiğinizde, hafif de ısıyı artırdığınızda çözünürlüğü artmaktadır. Peki biz bu çözünürlüğü artırdığımız zaman, emilimini arttırdığımız zaman bize ne katkı? O bahsettiğim söz konusu olan enflamatuar sistemi daha güçlü yönetir hale geliyor. Daha güçlü söz sahibi oluyor orada. Dolayısıyla bu ne zaman bize lazım? Enflamasyonun olduğu zaman diliminde lazım. Yani sizin bir gribal enfeksiyon geçiriyor olduğunuzu düşünün. Gribal enfeksiyonun sizce ilk zaman anlamında, ilk zamanında bu ürünü kullanmış olmak size fayda verir mi? Vermez.
Zerdeçal bir insanın gribal enfeksiyon ilk evresinde, ilk üç günlük daha henüz alevlenme başlamamış. Daha henüz vücut onu tanımamış. Daha vücut ona karşı antikor oluşturmaya başlamamış. Savaş başlamamış. Vücut dur, onu onun antiinflamatuar markerlarını durdurmaya çalışmamız isabetli değildir. Dolayısıyla vücudun enflamasyonunun şiddetlendiği zaman dilimlerinde kullanılabilecek mükemmel bir besindir. Sarımsak tam tersi, sarımsak bir savaşçıdır. Yani siz sarımsağı savaşın en çetin zamanında da, ilk zamanlarında da kullanabileceksiniz. Çünkü sarımsak bir antiviral etkiye sahiptir. Yani siz sarımsağı sadece alarak vücudunuzdan sarımsağın kendisi virüsleri temizleyici etkiye sahiptir. O sizin için bir savaşçıdır. Ama kurkumin öyle değil. Kurkumin sizin savaşın doğru yönetilme aşamasında lazım olacak. Yani gribal enfeksiyonların, bakteriyel enfeksiyonların ilk birinci basamağında sarımsağı güvenle kullanın ama kurkumini ilerleyen fazla, kronik fazla, yönetilemez hale geldiğinde, sizi halsiz düşürdüğünde kullanırsınız arkadaşlar. Dolayısıyla yıpranmayı, hastalıkların yaptığı yıpratıcılığı azaltmak için kullanırsınız arkadaşlar. Bu farklılığı sizler deneyerek, yaşayarak daha iyi anlayacaksınız. Kıymetli arkadaşlar, sarımsak birçok konuda size çözüm üretebilecek müthiş bir besindir. Evet, eğer sarımsağı uygun bir kürle, bu kürü sizlerle paylaşmak istiyorum ve söz konusu olan sarımsağın mutlaka zeytinyağının içinde çözülmesi gerekmektedir. Çünkü içindeki o kıymetli alisin maddesi uçucudur. Yani siz onu dışarıda dövdüğünüz zaman o dışarıya bir koku yayar. O kokunun mutlaka yağın içinde kalması gerekiyor. O sizin için savaşacaktı. Siz onu transfer ettiniz. O yüzden yağın içinde çözündüğünde yağ onu alır taşır. Kokuyu da dışarı vermemiş olur. Etrafı da kokutmamış olursunuz. Bu bir. İkincisi, yanına güçlendirici bir iki şeyle de katın. Mesela kekik, sirke, limon, pul biberi, kaya tuzu ve bunları ben genelde bir siyez ekmeğiyle bütünleştirir yerim veyahut da patates püresiyle yerim veyahut da bir tarhana çorbasını ekler yerim. Bunlar neye göre karar veririm? Yaşadığım hastalığın tablosuna göre bir karar veririm. Örneğin ishal olmuşsunuz. İshalde sarımsak kullanılır mı diyenler olabilir. Ama ben kullanırım. Neden? İlk evrede kullanırım. Yediğim yemeğin oluşturduğu yoğun bakteriyel toksinlerin hızla vücuttan uzaklaşmasını desteklemek için yaparım bunu. Bu muhteşem bir metodolojidir. Tavsiye ederim.
Viral enfeksiyonlarda kullanırım. Viral enfeksiyonların bizzati tedavilerinde tekrar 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 söylüyorum. üç gece yatmadan önce bu kürü yapıp dördüncü gün sabah dinç uyanmamış çok az kişi göreceksiniz. Hastalık ne ağırlıkta olursa olsun, bu hastalığın adı ne olursa olsun, viral neredeyse enfeksiyonun büyük çoğunluğunu kendinizi böyle kırgınlık içinde hissettiğiniz anda, burnunuz akmaya başladığında bu kür aklınıza gelsin ve ertesi gün, ertesi gün gece de tekrar yapın. Zaten göreceksiniz, sıra dışı hafiflikle geçireceksiniz. Bakıyorsunuz arkadaşlarınız on günde geçiremediğini siz üçüncü günde işinizin başında olacaksınız. Ki bahsettiğim bu kürü yapıyorsanız hiçbir gün işinizden olmazsınız. Zaten ayakta geçirirsiniz arkadaşlar. Sarımsağın bizde viral enfeksiyonlardaki rolü bu. Düşünün arkadaşlar. Ben bu konuyla ilgili bilginin zihnimde dolaştığı sürece bir türlü zihnim rahat durmuyor. Bir antihipertansif düşünün. Aynı anda antiviral etkili. Ya yeryüzünde öyle bir kimya molekülü henüz üretilmedi. İşte sarımsak böyle bir besin. Anti tansiyon, hipertansiyon hastasına mükemmel antihipertansif etki gösteriyor. Bu tansiyon etkisini lütfen istifade edin, kullanınız arkadaşlar. Antiviral etkilidir ve antiviral etkisi yanında antihipertansif etkisi mükemmeldir arkadaşlar. Bir diğer konu, evet, sizin bedeninizin temizliğinde de çok etkili. Beden temizliğinde mükemmel bir gücü var. Yani genç kalabilmek için de mükemmeldir. Mükemmel bir bağırsak prebiyotiğidir. Mükemmel bir prebiyotiktir. Bazı arkadaşlar der ki bana, hocam ben sarımsak yediğimde bağırsaklarımda gaz oluyor. Bu gaz olanlar, diyorum ki sen yeterince sarımsak tüketmemişsin, tüketmemişsin. Artık oradaki probiyotik yapısını bozulmuş. Dolayısıyla o probiyotik yapısı yerleşene kadar devam et. Haftada iki üç kere devam et. Haftada iki üç kere devam et. Az az al ama çok gaz e, yapıcı etkisinin olduğunu biliyorum. Az az al. Bu sadece sarımsakta değil. Aynı şey lahanada, brokolide, diğer sebzelerin, özellikle sülfür içeren diğer besinlerin, ki sarımsak da sülfür içeriğinden dolayı yapıyor bunu. Bu problem yaşanıyor. Dolayısıyla sülfürü e, kullanan probiyotik yapısı zenginleştiğinde gayet güzel bir istifadeniz başlayacak demektir arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, Bizim için bir diğer e, sarımsağın kullanım alanı, evet, sizin sağlığınız için sarımsak mükemmel ama mükemmel bir anti kanserdir. Kanser hücrelerinin en sevmediği gıda listesinin başında sarımsak geliyor. İyi sarımsak tüketicilerinin kansere az yakalandığı ile ilgili inanılmaz güzel bilgiler var. Bu kadim tıptan gelen bilgiler. Yani güncel şu anda mevcut modern tıbbımızın bu konuyla ilgili yaptığı çalışmalar da gayet böyle yüz güldürücü ama kadim bilgilerde İbn Sina'nın yaklaşımlarında sarımsağın gerçekten kanser hücrelerini temizlediği ile ilgili varsayımları, tavsiyeleri aslında bu konuda sadece İbn Sina değil, yani tüm kadim tıp temsilcileri sarımsağın bu tarz malin hastalıkların önlenmesinde tavsiye edici etkisi var. Ama daha bir ayrıntılar vardır ki bu özellikle kadın hastalıklarındaki faydaları, özellikle cinsel performansla ilgili olan durumlarda sizin damar yapılarını temizleyici etkisiyle oluşturduğu uzun vadedeki etkileri hesaba katılırsa sarımsak beş nedenle değil, belki onlarca nedenle hayatınızda her zaman olması gereken mükemmel bir besin listesinde. Ama sarımsağı tereyağında veyahut da yağlar içinde veyahut da ızgarada yakarak bu faydayı ummayın. Böyle bir faydayı beklemeyin. O yemeğinize lezzet katabilir ama bedeninize sıhhati çok da beklediğiniz düzeyde olmaz. Bunu da böyle hatırlatmak istiyorum. Çünkü sarımsağın faydasını görmek istiyorsanız yağın içinde ezmelisiniz ve o şekilde salatalarınıza sos, yoğurdunuza veyahut da mantınıza veyahut da cacığınıza eklemiş olmalısınız. Yani direkt sarımsağı dövüp cacığa eklemiyorsunuz. Yağın içinde dövüp onunla birlikte eklemenizi hatırlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, umarım ki sarımsak ve zerdeçalın sizlerin de hayatında daha anlamlı bir şekilde bulunması mümkün olur. Bu mektep düzeyindeki dört yüzü aşan videoyla her bir eve ulaşma hayalimize katkılarınızı bekliyoruz. Beğenilerinizle, yorumlarınızla, özellikle yorumlarınızın bizim için yönlendirici olduğunu, bir sonraki videoların bu yorumlar ışığında gerçekleşmiş olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Sevgiyle kalın.